Boy uzatma ameliyatları ile ne kadar uzamak mümkündür? Ya da başka bir deyişle ben ne kadar uzayabilirim? Öncelikle kitabı olarak 4 santim altındaki uzuvlarda fark varsa 4 santim altında uzatma cerrahilerini temel olarak uygulamayı yapmıyoruz. Kozmetik uzatmalara geçtiğimizde uzatmalar kitabı olarak 4 ila 8 santim, seçilmiş hastalarda özel bir hasta grubunda ise 8 santimin üzerinde 9 santimlere kadar çıkartılabilir. Ancak burada cihazlardan çok hastanın kas yapısı, uzatma sürecine uyumu, yaşı, beklentileri ve kemik kalitesini göz önünde bulundurmak gereklidir. Yani her hastaya 4 santim, 6 santim, 8 santim ya da 9 santim uzatma sağlayamayabiliyoruz. Burada önemli olan kemik kalitesi, hastanın yaşı, yani hastaya bağlı süreçlerdir. Fizik tedavi uzatma miktarını artırması yönüyle temel olarak tedavinin %50'sini oluşturmaktadır. Eğer uzatma sürecinde beslenmesi yeterli, hastanın hekim ile uyumu yeterli, fizik tedavi proseslerinin düzgün yönetildiği bir hasta ise uzatma miktarı santim santim yukarı doğru taşınılabilir. Ancak burada temel olarak hastaların bilmesi ya da danışanlarımızın bilmesi gereken temel şey, ben geldim 8 santim uzamak istiyorum, 9 santim uzamak istiyorum ya da 7 santim uzamak istiyorum gibi temel beklentiler ve yargılar yerine kendi kaslarının muayenesini yapıldıktan sonra yaşları, ek hastalıkları, geçirdiği bir hastalık var mıydı, daha önce ameliyat olmuş muydu veya kemik kalitesi ve hasta uyumunun da gözetilerek bunun sonuçlarının değişeceğini bilmesi gerekliliğidir diye düşünmekteyim. Burada belirtilmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi de 8 santim ve üzerinde beklentisi olan hastaların hasta vücut görselini, yani proporsiyon dediğimiz vücut uyumunu bozmamak adına örneğin 7 santim yukarıdan 6 santim aşağıdan, 8 santim yukarıdan 7 santim aşağıdan, 6 santim yukarıdan 5 santim aşağıdan gibi ikiye bölünmüş cerrahilerin yapılmasını kendilerini düşünmesi ve hekimin gündeme getirilmesinin doğru olacağı kanaatindeyim. Ve bu yapıldığı zaman hastalarımızda ortalama 10 ila 15 santim, 16 santim arasında total bir uzatma sağlayabilmekteyiz.